Ranch Simulator'ın ikinci sezonunun ikinci bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Geçen bölüm bayağı bir beğenildi, bayağı bir istendi. Çok teşekkür ederim. Ayın çift günlerinde saat ikide Nonolive'da oynuyoruz. Mutlaka yayınlara bekliyorum arkadaşlar. Açıklama bölümünde linki var, mutlaka gelin. Ayrıca bu videoya da like atmayı unutmayın. Gerçekten yirmi beş bin like her türlü yeter. Ve biz bunu başaracak güçteyiz. Hadi bakalım like'lara sarılalım. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Gerçekten güzel bir bölümde. Hadi direkt videoya geçelim bakalım.
Hugo domuz düştü. Al arabayı sür git al şu Hugo'yu.
Bana.
Şeyi.
Al şu Hugo'yu.
Berat'ı.
Hugo seni almaya geliyorum.
Beni mi?
Hadi gidiyoruz.
Oğlum yemi nereye koyacağız? Ne yapacağız lan biz?
Bekle bekle.
Oğlum biz bunları nasıl kapatacağız burayı? Buranın önünü arkasını. Ben buldum nasıl kapatacağımızı.
Kestirme yoldan gidiyorum ki benzin bitmesin. Anladın mı Berat?
Koy koy Garloş. Ne kadar akıllıyız Garloş ya.
Değil mi?
Çok en akıllı biziz Garloş.
Ben de öyle düşünüyordum.
Garloş hadi hadi çabuk. Tamam. Garloş oradan çıkamazlar. Burayı da bir kapatsak hafif. Geçici kapı yapıyoruz arkadaşlar.
Aa orası.
Garloş bunlar bunlar çıkmışlar.
Sen neredesin lan?
Lan!
Neredesin Berat?
Işınlandım. Haritayı aç. Nereye ışınlandığıma bak.
Ben göremiyorum seni.
Bu Berat'tı. İki
Oha, Best Burger'e ışınlandın.
Üç günde bir ışınlanıyordu ya. Hala devam ediyor.
<laughs> Oğlum dağın başına çıktım.
Bir Berat ışınlanıyordu bu arada. Hiç kimse ışınlanmıyordu. Bu oyunda sadece Berat ışınlanıyordu. Hala öyle. Biz metal niye istiyoruz lan? Sebep ne? Kapı yap.
Kapı yapmak için.
Ahırı yapacağız.
Kapı.
Kapı yapınca çiftliğin he hepsi oluyor mu?
Bu arada
Berat metali aldım ama metal nerede?
Bilmem.
Ali abi bir domuz burada, diğer, diğeri nerede amına?
Burada yanımda yanımda.
Metal. Aldım.
Ha.
Oğlum ne kadar zor lan bu.
Ali abi buraya kapı gerekiyor.
Oğlum.
Harbi mi diyorsun?
Hugo ne kadar kötü sürüyorsun ya.
Kes lan.
Yapılmıyor.
Oha! Kardeş gerçekten kapı mı gerekiyor buraya lan?
Yapılmıyor. Anla artık Ali abi. Niye benim üzerime oynuyorsun?
Oha!
Sen ölmeyi bayılmak mı sanıyorsun?
Kardeşe bak lan, inanılmaz. Zeka lan. <laughs> Kaldır beni.
Ölmeyi bayılmak mı sanıyorsun? <chuckles> Adama bak lan.
Oyun.
Benimle taşak geçiyor.
Sadece oyun oynuyorum. Bak oyunu yükle derim ha, her şey baştan açılır.
<laughs>
Lan bug'a girdim yine.
Lan! Lan!
Ya oğlum ışınlanıp durma.
Eski bug ya. Yine Michael Jackson oldum ya.
Abi nereye ışınlandığıma bakın. Map'i açın, map'i açın.
Ya.
<laughs>
<laughs> Berat ne işin var dağın başında ya?
Ya ne alaka ya?
Oğlum göle ışınlandım. Dağın başındayım.
Senin o dağı aşıp benim yanıma gelmen lazım. Ben de sana gelmeye çalışıyorum da yok, araba çekmiyor.
E bu yemi nasıl zemine dök?
Hadi.
Yeme, yemi zemine döktüm. Doğru mudur kardeş? Doğru bir şey mi yaptım?
Hayır abi niye yere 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 döküyorsun?
Zemine döktüm. Buradan yemezler mi?
Buraya yemlik yapacak. O yerler de yemlik yapacak.
Olsun olsun, şimdilik buradan yesinler, ölmesinler.
Bekle dur, sen neredesin diyorum. Oğlum ters yerlerden çıkmışız.
Bak yiyorlar, yiyecekler.
Ama
Yiyorlar lan.
Tamam, birbirimize bakıyoruz şu anda. Neredesin?
Şu anda yedi bir tanesi. Diğeri de yiyecek. Oha yem bitti lan. Hiçbir şey kalmadı.
Berat araba yan döndü. Lan yan döndü yan.
<laughs>
İkisi birer kere yedi, yem bitti. Ne anladık bu işten lan? Su kovası nerede?
Öyle mi?
Su kovası, yemlik memlik, tavuk kümesine ekstra bir
Ne güzel döndün lan öyle.
Hadi oğlum.
şeyler ekleyecek miyiz? Ha?
ekleyeceğiz.
Şunu şuraya koydum. Yanına, yanı başına. Sepete. Suyu nereye koyacağız kardeş? Buraya mı?
Bilmiyorum abi.
Neyse suyu anlayamadım.
Buraya suluk yapmamız lazımmış.
Suluk yapmamız lazım. Yemlik de yapmamız lazım o zaman değil mi?
Ama bu... Evet.
Ben bunu döküyorum.
Ne yapak?
Bak küçük yemlik koydum. Bir tane de küçük yala yalak koyuyorum.
Tamam. E siz geldiniz mi?
Aa sen değiştiriyorsun şimdi. Abi baksana çiftliğin içine.
<laughs>
<laughs> Dur dur.
Çiftliğin ismini gördüm. Ben bu metali ne yapacağım?
<laughs>
<laughs>
Aa, anlamadığım olay ne biliyor musun?
Ha. Ha.
Bu dört tavuğumuz olmuş.
Daha demin çiftleştiler.
Kalas lazım abi, kalas lazım buraya.
Tamam, bir şey yaptım. Kalas mı lazım? Sen onu nasıl yaptın Berat?
Evet evet. Suluğunu şey yapmadım.
Ben ben yapmadım abi, direkt içindeydi.
Oha, ben onu niye görmedim? Kalas. Ağaç keselim.
Lan bir dur garloş.
Hadi herkes kessin ağaç da koysun şuna.
Domuz orada.
Abi kalas o değil. Kalas benim elimdeki.
Ha doğru. Bu odundu değil mi?
Evet. Makine nerede? Ha, dışarıda.
Domuzların orada.
Hadi yatakta sabah olsun.
Tamam oldu, hadi getir. Hırdavatçıdan kova alıp suluğu dolduracaksınız. Bir de kuyu lazım. Kuyu yok mu lan?
Oldu.
Oldu mu o? Ona su, su, su lazım ona. Suyu koyabiliyor musun ona?
Suyu nasıl koyacağız buna? Öyle olmuyor, denedim az önce.
Oğlum bu yemlik zaten. Suluk değil o. Bunlar yiyorlar bu arada. Susuz kaldılar bunlar. Neyse yatalım ya arkadaşlar.
Sabah oldu mu abi?
Bilmiyorum ki.
Sabah oldu mu abi?
Olmadı sanırım.
Oldu mu abi?
Şu anda oyunda kim var?
Kimse?
Niye sabah olmuyor? Hah şimdi oluyor.
Sabah oldu mu abi?
Oldu oldu. Kalk hadi.
Tamam.
Bu ne lan? Dedi mi öldü mü ya? Tamam. Kuyu şu herhalde. Yok o tabela. Kuyu nerede lan? Aa, kuyuyu gördüm sanki. Sanki önümde ya. Şu. Vallahi kuyu bu. Okey. Nasıl yapacağız bunu, tamamlayacağız? Yok kuyu değil ya. Kuyu gibi görünüyor ama sanki değil. Ya da kuyu.
Abi altı açık değil onun ki.
Ben bunu kuyu haline mi getireceğiz?
Çöpmüş abi bu.
Çöp mü? O zaman kuyu kuyu inşa edeceğiz. Bir dakika. Su çanağı, yemlik, tamam. Gel değirmeni. Allah Allah. Hiçbir şey yok ki burada. Hiçbir şey yok burada. Ha kuyu. Kuyu.
Hepsi var, hepsi var.
Eskiden böyle değildi. Her şeyin yeri belliydi ya. Şimdi daha iyi olmuş. Kendi çiftliğini net kendin yapıyor musun gibi. Kuyuyu bir tık ortaya koyacağım. Şuraya bir yere. Tamam.
Do you like me?
Ee, çimento mu?
Oo, onu da gideceğiz alacağız.
Evet, çimento gerekiyor.
Ben gidiyorum.
Oha ya.
Var mı ki para?
Abi paramız yok ki. yirmi, yirmi iki dolarımız kaldı.
Aa, para yok. O zaman ayağı avlamaya gidelim. Gel Berat.
Ayı mı alacağız?
Para lazım.
Lan beni de alın ya. Oha.
<laughs> Nerede?
Geldim. Bence ayılar arka tarafımızda.
Arka?
Arkada.
Tarafımızda.
Göl tarafında değil de tam tam arkası.
Arkası.
Ha, o tarafta aynen.
Ha.
Lan burası değil. Manyak mısınız?
Sol.
Ya Laz'ın dediği yere mi gideceğiz?
Arka.
Bence de Laz'a güvenmeyin kaka.
Bu arada arka tarafımızdadır net. Orada daha çok boş alan var.
Abi arka tarafın dağlık.
Öyle mi gerçekten? Aa dağılıkmış.
Aa, geyik! Lo!
Tek kenara.
<laughs>
Vurdum onu! Vurdum onu!
<laughs>
<laughs>
Gidiyorum gidiyorum.
Vurdum.
Vuramadın.
Öldü.
Ölmedi.
Ölmedi. Ölmedi oğlum.
Benim, benim hayalimde öldü. Bak yavaşladı.
Ha.
Şimdi öldü. Getir.
Oğlum çok hızlı lan.
Benden hızlı değil aga.
Lan bir vuramadım. Dünyanın mermisini harcadım.
Yugo koyulmuyor. Düzlük bir yere gel. Arkaya gel. Lan çıksana, koyacağım. Çık çık pezevenk.
Lan yeter lan.
Çıktım ta.
Yugo gitme.
Abim nerede lan?
Buradayım.
Dur mu abim?
Buradayım.
Abi dur, duramıyorum.
Lan dur oğlum, etleri ne yaptınız?
Duramadım.
Etler sağa sola saçıldı. Şu yanda var.
<laughs> Fre- frene basınca durmuyor. Oyun gerçekçileşmiş.
<laughs>
Hadi artık be.
Altı tane mi alıyor bu? Benzinliğe git. Ha oradan düz yukarıya. Doğru gidiyorsun bu arada. Ha, ha oradan öyle ha.
Ha? Ha? Ha?
Oradan ha. Harita ne kadar şey olmuş değil mi? Nasıl desem.
Ha?
Ha?
Gidilmesi zor olmuş, bir de gerçekçi hale gelmiş.
Lan benzinliğin arkası bura.
E, abi.
Map'e baksana.
Abi fırtına çıktı zaten. Ayılar kaçar fırtınadan.
Çok mu şey yaptın, ayılarla birlikte kaldın?
Senle kaldım ya iki ay boyunca.
Ya he he tamam.
Mal.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Vay be.
Ne oldu lan?
Vay be.
Ne oluyor oğlum, siz neredesiniz?
Biz ayağı arıyoruz da bulamadık. Geri dönüyoruz.
Abi benim dediğim yere gidecektik.
Benzinlikçiye gel, benzinlikçiye. Elinde siyah gördüm, beni vurursun diye şey seni öncesinde vurdum.
Benzinliğe vuracaktım patlıyor mu diye.
Ya geyik.
Bakayım.
Dur.
Patlamıyormuş.
Patlamıyormuş lan araba.
Lan çıkamıyorum arabadan Hugo. Yo birini indirdim.
<laughs>
<laughs>
Siz ne yaşıyorsunuz ya orada?
Çok güzel yapıştı yere ya. Asfalta yapıştı.
Neredesin lan Hugo?
Lan neden neden?
İkisini de indirdim aga.
Neden neden Berat neden?
<laughs>
<laughs>
Üç tane geyik indirdim lan.
Oğlum tamam da ne, yani gelemiyoruz ki, nerede olduğum belli değil.
Peki.
Haritaya bak belli.
Lan ne yapıyorsunuz?
Bir anda bir şarjörü boşaltıyorum.
Harita. Ha gördüm gördüm nerede olduğunu.
Çok güzel oluyor. Bak şimdi bak abi, bir bak bir bak.
Şöyle mi gidiyoruz?
Bir bana bak.
Hayır. <laughs> Oğlum mermini boşuna bitiriyorsun.
<laughs>
<laughs> Berat ne yapayım? Bir, bir, bir günde şarjör yerini. <laughs>
Güzel değil mi?
Çok iyi ya. Hoşuma gitti.
Ağam olasan Ömer.
<laughs> Oğlum araba araya girdi ya.
Paşam olasan Ömer.
Aniden. Yine şey tabii Michael Jackson dansı yapmadan olmaz yani bu iş.
Gel hadi.
Gidelim şuna hadi.
Nereye gidiyorum?
Hah tamam.
Garloş'a git, Garloş'a.
Burada burada. Oğlum bunlar nasıl yükleyeceğiz arabaya?
Oğlum.
Tamam kanka hadi.
Oğlum bir durun da
Aa pardon.
Ya.
iş yapalım da.
Pardon. Vallahi size sıkmıyordum.
Kime sıkıyordun?
Önüme çıkmışsınız.
Hı. Lan çekil şuradan, in arabanın da biz de koyalım.
Berat.
<laughs>
Ya abi nereye koyacaksan biri benden önce koyuyor ya. Ya sinir oldum.
Oğlum parça var elimizde.
Ya, elini... Tamam.
Oğlum e, taşıyalım işte.
Ha tamam.
Oğlum arabanın tekeri patlamış.
<laughs> Abi gel buraya, yanıma gel. Hayır dur bekle bekle. Bekle gelin.
Arabanın tekeri mi patlak, patlamış gerçekten?
Abi benim yanıma gelmen lazım. Oraya geçince bug'a giriyor.
Dur ben en üste çıkayım.
Ben mi gelmem lazım?
Bekle lan. Abim orada diye öyle oldu.
Tamam.
Bir bekle.
Ha. <laughs> Siz koşun.
Dur.
Yazamaz.
Tamam o gitsin, biz koşalım. Hep beraber.
Tamam hadi git. Tamam tamam hadi git sen git garloş. Abim koşsun. <laughs>
<laughs> Hayır ben bunu demek istememiştim. Hep beraber koşsaydık komik olurdu. Hayır bekleyin bari ben de geleyim.
Böyle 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 daha komik oldu.
<laughs> Hayır abi. Hiç komik değil bu arada. Üf. Hayır koşamıyor da. Karakteri koşarken tek yere odaklanıyorum oyunda ya.
Nere nereye abi?
Dur boşalt.
Ne bileyim abi. Aa ben sizden önce mi geldim gerçekten?
Oha. Yo. Biz sattık dolanıyoruz.
Yo. Biz artık çıktık abi.
Ya.
Nasıl satılıyor?
<laughs> Abim de seviniyor.
Buraya mı koyacağım? <laughs>
<laughs>
<laughs> Evet oraya koy.
Tamam satalım satalım satalım.
Sattım.
Biz parayla satılır mıyız?
Ah. Bu arada siz satmamışsınız eşekler.
Şey yap. Çimento almaya gidiyoruz hadi o zaman.
Ben çiftliğe yakınım. Biz siz, siz gelene
Bir tane
Bir ayı
kadar ben bunları şey yaparım ya, taşırım.
öldü. Bir tane öldü.
Soğutucuya koyup hep beraber taşıyabilir miyim onları? Kovaları soğutucunun içine koy. Oha. Ahşap kova da al dediler bana.
Onu
Sanırım şey için. Kuyu için. Ha. Hmm. Şuna bas al. Almak istemiyorum. Bırak yerleştir. Sağ tuşla yerleştir.
Berat bir şey yaptın.
daha çok yer açılıyor çünkü.
Nasıl yapacağım ya? Koyamazsın. Şimdi ben bir kovayı taşımıştım. Oğlum acil gelmeniz lazım ya. Üf.
Abi yirmi tane ayı öldürdük, onları koyuyoruz.
yirmi tane ayıyı ne, nasıl öldürdünüz lan?
Buraya bir tane
Para para para. Para para para.
Nerede öldürdünüz bu arada bir dakika? He, Hırvatçının
Hırdavatçının orada.
Hırdavatçının arkası.
oralarda. Hmm.
Yerleştiremiyoruz zaten.
Ay sıra sıra gidip alacağız alacağız.
Zorlamayın o zaman.
Berat
Abi iki kişi satmaya gitsin, bir kişi burada dursun.
Çiftlik denilen şey.
Berat getir, koy buraya.
Öncelikle mesela şu kovayı aldım diyelim ki.
Oğlum ben şunları satmaya götürüyorum ya.
Ya biz de ayı arayalım.
Nerede?
Hayvancağızlar susuz kaldılar ya.
Market burada.
E su, su kovamız nerede bizim suyumuz? Şu su herhalde. E, kovayı alıyorum diyelim ki.
O ayı.
Bu ayıyı da mı yüzeyim?
Aldım.
Evet evet.
Ha. Ha. Okey.
Burada ev var lan.
Aldım. Şunun içine koyduğum zaman içecekler mi şimdi bunu? Hadi için. İçin lan. Bir tane tavuk ölmüş mü ciddi ciddi? Okey.
Ona ne oldu be?
Bir şey olmaz.
Çok et var. Ya boş ver daha fazla ayıyı.
Bir dakika bir dakika. Bu bunu içmiyorlar galiba. Suluk dediğin yer neresi ya?
Arkadaşlar araba kayıp bu arada.
Ahşap kuyu. Su çanağı. Küçük su çanağı.
Araba
Oğlum şu su çanağı değil mi lan şu?
Gelen.
Allah Allah. Aa, su içtiler ya.
Evet bulamıyorum.
Neyden su içtiler lan bunlar? Su içmişler. Lan nereden su içti bunlar? Yemliğe doldur. Bas yemliğe doldur. Bir dakika bir dakika ya. Ben böyle oyunun bayağı oyunun şeyi çok kötü ya. Aha tamam koydum. Nihayet.
Şaka yok.
Abi neden ormana zarar veriyorsun durduk yere? Kullanmayacağız onları.
Kullanırız belki.
Daha yapmadım ki, altı kalas gerekiyormuş.
Ya Ali abi Hugo arabayı kaybetti.
Nasıl arabayı kaybetti ya?
<laughs>
<laughs>
E ben de öyle sabahtan beri koştur koştur geliyorum sağa sola. Önemli değil o kadar.
<laughs> Lan burada otuz tane et var et. Arabanın içine yirmi tane et yüklemiştik.
Lan nasıl?
Araba spawnlama şeyi yok mu ya tuşu?
E. Yaptım, aldım. Vallahi koydum sonunda ya. Allah çarpsın koydum lan.
Benim olduğum yoldaki viraj kısmında. Şu an ben geniş aramaya başladım. Viraj kısmına bir baksana.
Ben oyundan çıkıyorum.
Şunu da tam bunun üzerine koyayım da psikolojileri bozulsun.
Hiçbir şey umurunda değil adamın ya.
<laughs>
O kendi kafasını takılıyor yine.
Kim?
Sen umurunda değil diyorum ya.
Niye?
Her nereye
Domuzlar G G olabilir. Oğlum ne yapayım, her yere nasıl yetişeyim tek başıma?
Cindy bebek.
Yo, domuzlar gayet iyi durumda. O zaman şey yapacağım ben.
Aa, arabayı buldum.
Bak varmış demek ki.
Cindy bebek bir kız.
Şu mu lan? Şu mu lan? İnşallah budur abi. Evet bu. Oh be, sonunda arabayı buldum. Neredeydi lan bu haritada? Şuş, burada ne işi var bu arabanın?
Uyuyor uyuyor arkadaşlar, ölmedi, uyuyor. Ben bayağı bir iş hallettim burada ha.
biz bayağı bir ayı kestik. Odun kestim de.
Ben
Bunlar
Çok iyi ya.
şeylere yanım. Ben biliyorum orayı ya. Best Burger burada.
sekiz tane yaptık. Şimdi sekiz tane daha su. Niye bir tane taşıyabiliyor ya? iki tane üç tane taşıması daha mantıklı ya.
Ben de markete geldim. Aa, market kapalı.
Ya.
Sabah dokuzda açılacak. Oha.
Market mi kapalı?
Evet.
Saat on, on bir olmuş.
Uyuyakoy.
Kaç tane? Bir tanesini yemlik yap dediniz de. Bunu kıramıyor muyum?
Ben bu etleri o zaman çiftliğe götüreyim çünkü çiftlikte doğuyoruz. Etler orada kalsın, onları gelir alırız.
En azından bir tane suluğu yapayım.
Duruyor değil mi bunlar?
Duruyor duruyor aynen. Süresi falan yok.
Yaptım. Şunu da alıyorum.
Ben çiftliğe geçiyorum Berat, sen de gel.
Güzel. Nice.
Hemen
Şimdi bir tane yemlik yapayım şunun yanına. Ben oyunu tamamen öğrendim ya. Hoşuma gitti. Yemlik yalak.
Lan.
Su çanağı değil, yemlik.
Aa, benzin bitti.
Bu.
Abi benzin getir, benzin bitti.
Nasıl getireyim oğlum?
Benzin getir bana. Zaten çok yakınız.
He, tam getiriyorum hemen. Tam geliyorum. Ayı etlerinin hepsini taşıyabildiniz mi bari?
Hayır.
Oha.
Hayır ben ayetlerin yerini biliyoruz ama. Cindy bebek gibi kız.
He.
Tamam, sen bu arabayı çiftliğe geri götürürsün abi, ben de çıkıyorum.
<laughs> Eyvallah ya.
<laughs>
<laughs>
Benzin bidonunu mu getireyim, arabayı mı?
Aa evet, ben onu unutmuşum.
Abi benzin bidonu takılı kalsın öyle git.
Aa, evet onu yapabilirsin.
Gitmiyor.
Ya öyle bir şey yapılmıyor ya.
Gitmiyor. Gitmiyor.
Tamam anladık garloş gitmiyor.
Lan gitmiyor, gitmiyor.
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Burada Ranch Simulator'ın oynatma listesi var. Mutlaka tıklayıp izleyin. Burada da arkadaşlar müthiş bir seri olan ve gerçekten tadının damağımızda bıraktığı bir Clash of, e, Minecraft, pardon özür dilerim. Aa bak, surprise. Burada da mükemmel bir seri olan Minecraft serimiz var. Bitti ama yenisi yakında gelecek ama şimdilik buna başlayabilirsiniz. Gerçekten çok heyecan verici. Buradan da kanala abone olun. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.